Şimdi mikrofonu kendisini Mersin'e hizmet etmeye adamış olan çok değerli Mersin Büyükşehir Belediye Başkanım Vahap Seçer Beyefendi'ye devrediyorum.
Teşekkürler.
Buyurun başkanım.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Bütün katılımcılara iyi akşamlar diliyorum. Onları sevgiyle kucaklıyorum. Mersin'deyim. Akdeniz'in incisi, müstesna bir kent. Gerçekten tarih kokan bir kent. Muazzam bir kent. Özgürlük kenti, yaşam kenti, Atatürk'ün kenti her şeyden önce. Burada bu görevi ifa etmek tabii benim için hayatımın en önemli, en gurur verici bir misyonu. Tabii ki sizler gibi çağdaş insanları mutlu edebiliyorsak, onların sokakta yürürken gururla, başı dik bir şekilde yürümesini sağlayabiliyorsak bu da bize çok büyük bir onur veriyor, gurur veriyor. Bizim de bu kadar yorgunluktan, bu kadar zahmetten edindiğimiz kar bu açıkçası, mutluluk. Başka bir şey değil, bu hazzı almak. Tabii ki güzel şeyler yapacağız çünkü önemli şeyler yapacağız. Çünkü Türkiye'nin içinde bulunduğu durum bize bu misyonu yükledi. Tabii ki bunun üstesinden geleceğiz. Bir kere hiçbir kuşkunuz olmasın. Her şey güzel oluyor bence. Çok daha güzel olacak. Şu anda katılımcılar arasında bizim de çok değerli daire başkanlarımız var. Onların önemli çalışmaları, önemli katkıları, önemli emekleriyle biz bunları yapıyoruz. Onlar bana makul projelerle geldiği zaman, beni heyecanlandıran projelerle geldiği zaman kuşkusuz hiçbir ama lakin fakat demeden hemen gereğini yapalım diyorum. Biz her şeyin eğitimle hallolacağını düşünüyoruz. Her şey ama her şey. Yani eğitim olmasa ekonomi, eğitim olmazsa sanat, kültür, barış, huzur, kardeşliğin olmayacağının bilincinde olan insanlarız. Biz de değerli, güzel işler yapıyoruz. Yani tabii ki burada tevazu sahibi olmaya gerek yok. Çünkü çok önemli bütçeler ayırıyoruz. Çok önemli zamanlar ayırıyoruz. Bir kere biz özellikle kırsalda eğitimde fırsat eşitliği peşindeyiz. Yani el yordamıyla dostlar alışverişte görsün, işte belediye bakın eğitime de yardımcı oluyor ya da eğitim yardımı yapıyor değil. Bizim derdimiz o değil. Sonuç alalım istiyoruz.
Bunu tabii arttırarak devam edeceğiz. Şimdi LGS için de hazırlıkları yaptılar. Bir pilot çalışma yaptık. Yine bir eski beldeden dönme, şu anda yeni bütün şehir yasasıyla mahalle olmuş bir merkez dışında bir beldede arkadaşlarımız pilot çalışmayı yaptı. Şimdi yine kırsalda LGS'ye yöneleceğiz. Mersin'de üniversiteyi kazanan her öğrenci bizden bir yıllık burs hakkı kazanıyor. Şu anda 7.000 civarı, geçen yıl da yine öyleydi, 7.200 civarıydı. Şimdi bu yılda 7.000 öğrenci bizden eğitim yardımı aldı ve ben bu yardımları bizim ödeme planında mücbir ödemeler kaleminde gösteriyorum. Yani zorunlu ödemeler. Şart ne olursa olsun, ister ekonomik sıkıntı yaşayalım. Bu yardımlar o çocuklara ödeniyor. Önce bunlar ödeniyor. Kır Çiçekleri projesi muazzam bir şey. Bizim 60 mevcutlu bir misafirhanemiz var spor tesislerimizin içerisinde. Kırsalda, köylerden spora kabiliyeti olan, fizyolojik olarak da biyolojik olarak da buna uygun olan 10-12 yaş arası kızlarımız seçildi. Milli Eğitimle işbirliği yapıyoruz. Şu anda burada bizim kaldıkları yurda yakın bir okulda eğitimini de biz aldırıyoruz. Servisle sabah okullarına gidiyorlar açıldığı dönemlerde. Şu anda pandemi dolayısıyla yine orada da sıkıntı yaşıyoruz. Ve aynı zamanda kabiliyetli oldukları spor dalında, disiplininde bu çocukları eğitiyoruz. Aynı projenin bir de erkek öğrencilerim için versiyonunu gerçekleştirme kararı aldık. Şu anda yerini de hazır ediyoruz. Birkaç ay içerisinde hazır edeceğiz. Önümüzdeki sezona yetiştireceğiz. Yaklaşık 120 öğrencimiz olacak Kır Çiçekleri projesinde. Bunun yarısı erkek, yarısı kız öğrencimiz. Geleceğin sporcularını ama çağdaş, eğitimli, gerçekten bizim önderimiz Atatürk'ün felsefesine uygun sporcu gençlerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Burası bir üniversite kenti. Bizim 4 üniversitemiz var. 50 binin üzerinde öğrencimiz var. Daha birçok öğrenci buraya gelsin, burayı tercih etsin üniversite sınavlarında diye birçok yeni projeler geliştiriyoruz. Mesela üniversite giriş kapılarında bizim çamaşır Misafirhanelerimiz, çorba servisi yapan yerlerimiz hem Tarsus Üniversitesi'nde hem Mersin Üniversitesi'nde mevcut. Yine onların toplu yaşam alanlarında ücretsiz Wi-Fi. Örneğin yine önemli diye düşünüyorum. Toplu taşıma bizde 2024'e kadar 1 TL. Hiç herhangi bir ücrette bir fiyat değişikliği olmayacak. Bu benim onlara bir seçilir seçilmez verdiğim sözdür. Bunlar yani gelsinler, Mersin, Mersin Üniversite kenti olsun, Mersin Çağdaş kent olsun, eğitim kenti olsun diye yaptığımız olaylar. Tabii daha birçok konuda da çalışmalar yapıyoruz. Örneğin başta kızlarımız için olmak üzere misafirhaneler ya da yurtlar diyelim ona. Yasarak yurt diyemiyoruz, misafirhane diyoruz. Yine Gülnar bizim çok böyle Torosların eteklerinde kırsal bir yerdir. Ve okuma oranı aslında çok yüksektir. Çünkü yapacak başka işleri yok. Yani kırsal bir yer, çok geliri olan bir yer değil. Orada Mersin Üniversitesi'nden bir protokol, onlar da bize anlayış gösterdi. Bir binalarını tahsis ettiler. Orada erkek ve kız olmak üzere 150 öğrencimizi barındıracak bir yurt şu anda hazır ettik. Eğitim öğretim sezonunda onu da devreye alacağız. Yine okul öncesi eğitimler, kreşler. Bakın Türkiye'nin belki de dünyanın hiçbir yerinde bir toptancı sebze ve meyve halinde kreş yoktur. Ama bizde var. Neden ilk tercihlerimden bir tanesi oraydı biliyor musunuz? Türkiye'nin en büyük toptancı sebze meyve hali Mersin'dir. Biliyorsunuz burası üretim bölgesi. Biz orada bir kreş açtık. Çünkü orada doğudan, güneydoğudan göç etmiş ailelerin yoksulluk içerisinde yaşadığı mahallelerin olduğu bir yer ve o kadınlar orada sebze meyve ambalajında çalışıyor. Ve evinden sabah çıktığı zaman çocuğunu bırakacak kimsesi yok. İnşallah buraya geldiğinizde orayı lütfen görün. Lütfen orayı görün. Bakın ben Sayın Genel Başkan'a da söyledim. O da gelecek. Çünkü daha önce de program yaptık. Sırf orayı görmesi için. Sonra pandemi yoğunlaşınca iptal ettik. Avrupa standardında Türkiye'nin, dünyanın belki de örnek alabileceği böyle gerçekten yoksulun da yoksulu insanların çalıştığı bir bölgede bir kreş ve Avrupa standardında.
Uzun lafın kısası, eğitimi önemsiyorum. Bunun parası, bütçesi benim için hiç önemli değil. Akla yatkın, makul, gerçekten sonuç alabileceğimiz projeler olsun. Bakın biz şunu da yapıyoruz. Bizim bir gençlik kampımız var. Çok muazzam. Bizim biliyorsunuz meşhur Berdan nehrimiz vardır. Buraya bereket saçan bir kent, tarihi, mitolojik bir kenttir Tarsus. Oranın Berdan dediğiniz zaman Tarsus, Tarsus dediğiniz zaman Berdan. Onun kıyısında bizim gençlik kampımız var. Orayı muazzam bir gençlere, çocuklara zaman geçirecekleri dezavantajlı gruplara yer haline getirdik. Yani Survivor koşup çocukların çamurda debelenebilecekleri alanlara kadar bir sürü doğal alan yaşattık. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten onur duydum. Organizasyonu gerçekleştiren Nurten Hanım nezdinde bütün Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği üyelerine çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sizlerin de katkısı önemli. Her zaman da beklerim. Görüşlerinize açığız. Çok önemsiyoruz.
Sağ olun.
Arkadaşlarımız da kentimizin emrine amade.
Sağ olun.
Ben de kentin emrine amadeyim. Ayaklarımız yere bassın ve ellerimizi sımsıkı tutalım. Beraberce bu kente bir şeyler yapalım. Ben bunu istiyorum sadece.
Bizim belediyelerimiz bir evin kolonun kirişi kadar önemli yerler yönetim alanında. O şehrin, o kentin güzelliği, estetiği, mutluluğu, sağlığı anlamında çok ama çok önemliler. Bu nedenle her tıp öğrencisinin, her hemşirelik öğrencisinin mutlaka gelecekte de işbirliği yapması için belediyesini tanıması gerektiğini öğretmeye gayret ettim. Ben bunu hocalarından öğrenmiştim. Sivil toplum örgütü yöneticisi olarak tabii 29 yıl Türkan Saylan Hoca'yla çalıştım. Ve Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği öncesinde Cüzdanla Savaş Derneği çalışmaları için Van'a, Hakkari'ye, Ağrı'ya, Erzurum'a, Mersin'e, Muğla'ya nereye gidersek gidelim, Türkan Hoca biz gençleri yanına alır. İlk işi şehrin belediye başkanına ziyaret etmek olurdu. Ve belediye başkanına sorular sorar, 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 öneriler getirir, getirir. Ne kadar verimli bir buluşma olurdu. Tabii süreç içinde belediyelerimiz, özellikle CHP'li belediye başkanlarımız ve onların ekibi adeta tarihe not düşüyorlar.
İnanılmaz güzel çalışmalar yapıyorlar. Sivil toplum örgütlerine destek oluyorlar. Yani hep beraber ülkenin kalkınmasına, insanların refahına, sağlığına katkı sunuyorlar. Bu nedenle örnek olan bütün belediyelerimizi ben Vahap Seçer Başkanımızın şahsında alkışlamak istiyorum.
Çok teşekkür ederim hocam.
Gerçekten önemli.
Tam geçen yıl 29 Haziran'da açtık. 29 Haziran'da birinci yaşımızı kutlayacağız. Ne mutlu bize ki sivil toplum örgütlerinin çok bol olduğu Mersin'de ve demokrasinin işlemesi için zorlayan bu sivil toplumun içinde olmaktan mutluluk duyuyoruz. Biz Mersin'de 4 tane şubeyiz. Daha çok insana ulaşmak, daha çok çocuğa el uzatmak amacıyla başladık. İyi ki varsınız.
Sağ olun.
Sizi saygıyla selamlıyorum efendim. Gelecek günlerde bir arada olmak umuduyla.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok mutlu ettiniz bizi katıldığınız için.
Sağ olun. Sağ olun Gülten Hanım. Sağ olun. Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Şeref duydum. Çok teşekkür ederim.
Şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Eğitime gerçekten can yürekten inanıyoruz. Eğitim toplum açısından ve insan hayatı açısından vazgeçilmez bir öğe, bir unsur. Ve eğitim yoluyla kişisel değişim, kişisel gelişim ancak kendisiyle mümkün, eğitimle mümkün.
Kültür ve sanat şehri olsun istiyoruz Mersin'e her şeyden önce. Çünkü kültürle sanatla yoğrulan bir toplumda, temelini kültür, sanat, bilim, sporla attığımız bir toplumda dimdik ayakta kalmak çok daha güzel ve kolay oluyor. Bu anlamda bizim çalışmalarımızda hız kazanıyor. Çünkü biz şanslıyız gerçekten. Başkanımız kültüre, sanata çok önem veriyor ve bu anlamda bizi desteklemesi de bizi itici bir güç oluşturuyor. Pandeminin yarattığı olumsuz koşullar elbette ki bütün dünyada gözle görünüyor ama bu zorlu psikolojiyi atlatabilmenin en iyi yolu sanat ve kültürel etkinlikler. Gerçekten şanslıyız. Ben şahsım adına bu belediyede Vahap Bey'in öncülüğünde bu çalışmaları yapıyor olmaktan büyük gurur duyuyoruz.